Çay var.
Bugaların fotoğrafını çekirsin. Abi de buga.
Selamünaleyküm.
YouTube kanalı çeksin abi.
Geçen çektim burada pazarda 1200 kişi seyretti ha.
Çektin çektin doğru. 1200 kişi seyretti mi?
Ha, bak.
Abi bizi çek ya.
Çekmedi.
Aha hakiki buga.
Ha şu.
Bak demin geldim.
Baksana.
İki kişi.
Başkan şu keyfi bir çek ya.
İşte aslında bu şekil çekeceğim bak bu şekil.
Ha.
Ha. Ya şimdi siz var gerçekten zor ya bu hayvanların çilesi.
Zor.
Mesela ben geliyorum şurada bir geziyorum, üstüm başım kokuyor yani.
Sen bunu YouTube'a atıyor mu?
Atıyor atıyor.
Oh ne bir koku valla.
At at.
Şimdi ben size sorular sorayım abi.
Doğal parfüm.
Şimdi bu boğa kaç kilo?
Ha. O boğa canlı 950 kilo.
O manga.
950 kilo var mı bu?
Çekiyor mu? Bu nasıl?
Var mı 950 kilo?
900 kilo tabii var ya.
Vay maşallah. Boyundan belli oluyor zaten.
O Kırşehirli Hasan'a hayvanlara.
Peki boğanın mesela senin bu boğanın boynu çok kalın, bazılarında cinsine göre mi oluyor? Bak maşallah.
Bu etlenmiş, onunla beslenmiş.
Ha.
Bu çok et randımanı var ondan.
Kapak olmuş mu?
Randıman var. Ne?
Tabii kapağı var.
Var var.
Ha, bayağı öğrenmişsin.
Bunun et randımanı %70.
<laughs> Bir de ben sana bir şey söyleyeceğim. Bu boğanın üzerine bir yumurta koyuyorlar. O ne oluyor?
O yumurta almış oluyor.
O yani etini almış oluyor ha.
Yumurta düşmüyor.
Yani yumurtlayabilir artık.
Ha, o zaman yumurtayla gelin mi diyelim buraya?
Buyur Hacı abi.
<laughs>
Buyur çay içelim.
Bak.
Yani Yozgat'ın Kırşehir'in malında et randımanı %70.
Çek bir.
Ha şimdi buraya yumurta koyarsan düşmezse o eti almış mı oluyor?
Evet.
Sen bak bir yumurta olmaz ha.
Peki bir de şöyle yapıyorlar bak. Şşş. Bir de böyle yapıyorlar. O ne oluyor?
Abi yok orada eti belli olmaz.
O ora belli olmaz.
Bak bu göğsü var ya döşü.
He.
Hangi etini oraya ver.
Hacı.
Bu artık etini fazla mı almış bu? Ne olmuş?
Aynen.
O bir yumurta.
Daha yeter artık.
Mesela kaç yumurta sırtına alır? 30 yumurta, bir kol yumurta olacak, sırtına böyle düzeceksin.
Hadi ya.
Tabii. Öyle bir yumurtaya bir şey olmaz, ortaya koyuyorlar.
Ha.
O yumurtayı düzeceksin.
Şimdi bu hayvanın 30 yumurta koysan düşmez mi diyorsun?
En sondaki düşer.
En sondaki.
O buraya geliyor, ondan düşer.
Şimdi bunun fiyatı ne kadar abi?
Ne?
Fiyatı ne kadar?
O 65 lira.
65 lira.
He, gitti satıldı.
Satıldı mı?
O satıldı.
Allah kabul etsin. Senin bitti ne zaman yazacaksın sen buraya?
Bitti. Pazar günü ses, pazar yazarız pazar.
Valla müşteri olsa belki bir gün yazar.
Pazar.
Pazar akşam yazacak ama.
Peki benim kanalımdan gelirlerse Haber Bizden'den ne kadar mesela indirim yaparsın? Abi diyecek ki ben Haber Bizden'den geldim.
Mesela hangi hayvan? Tamam. Hangi hayvanı mesela?
Mesela 50 bin lira hayvan seçti. Ona ne kadar indirim yaparsın?
3 lira ineriz.
3 lira.
Evet.
Vallahi <laughs> 3 bin lira.
O da kesim parası. 2 lira kesim parası, 1 lira da ona bayram harçlığı.
Hey topal.
Şimdi şu boğa kaç lira siyah boğa?
He?
Çok çok indin ya biraz.
Yok yok yok, 3 lira değil.
Değil mi? Şu mesela siyah boğa kaç lira abi? Şu siyah.
Ya en son 62.
Gelirlerse 60'a mı verirsin Haber Bizden'e?
65 de 62 bırakıyoruz.
Buyur çek ya çek.
Ha anladım.
Evet.
Bu Türk boğası değil mi? Çay var mı?
Tabii tabii.
Ha?
Çay doldur.
Senin ismin neydi abi? Sen misin bu çadırın sahibi?
He? Evet.
Allah öncelikle hepinize yardımcı olsun.
Allah razı olsun.
Bu ağadır abi.
Her şey zorlaştı. Yem
Bak
Kırşehir'in ağası.
zorlaştı.
Kırşehir'in çek de Hacı köyünden gelme.
Mazot zorlaştı. Buranın kirasını duydum. Kirası 3,5 neymiş öyle bir şey.
He.
Yani her şey zorlaştı yani. Allah hepinize yardım etsin.
Ya neresin abi?
Sen
Teşekkür ederim abi.
Allah, ben Adana.
memleket nere? Hay maşallah, Allah'ına kurban.
Adana. Adana. O yüzden çekiyorum ki yardımcı olsunlar. Yani buradan iki boğa geri götürmek zarar yani.
Allah razı olsun.
Nakliyesi makliyesi.
Ha bak.
Çekelim.
Şimdiye kadar hiç götürmedim.
Sağ olsun.
Bak nasıl ya.
Götürmedi mi?
Ha, hiç götürmedim.
Ay maşallah.
Ha.
Şeker abi. Yani hangi kanalda YouTube'da?
Haber bizden bul abi. Var mı sende YouTube? YouTube aç sen.
Ya.
Abici çek abi.
O bak, o şeyi bul bak. 1200 kişi seyretti.
Abici böyle çek.
Ya bir tane boğa var burada. Boğayı ben çektim. Fenomen oldu boğa yatar.
Hangisi? Ha beni burada çektim hatırlıyorsun.
<laughs> Şurada bir boğa. He.
He, o benim damla.
Seni attım ben, seni YouTube'da varsın.
Abi
Şimdi bizi şimdi şu anda çektin mi bizi?
Şu anda çekiyor abi.
Tamam.
Bir abiyle böyle bütün her şeyi anlattı.
ben o zaman çektim öyle.
Çekti çekti.
Abi çıkarlar.
Evet, patatesci abi. Ay pardon. Patatesci Bey. Alo.
Şimdi bu kaç yaşında abi şu boğa?
Aleykümselam.
Şu boğa kaç yaşında?
Abi de 3 yaşında. Sana mucit
Valla çay içiyor.
3.
2,5 yaşında.
3'e yeni girmiş.
Kapak ne zaman çıkıyor?
Çay. Yok bugün olmadı ya. Dün 3-4 tane sattı da bugün yok.
Kabak çıkmış. 2,5 yaşına çıkıyor.
2,5 yaşında. O ön dişleri çıkıyor değil mi?
He.
Ondan çıkmazsa hazır değil mi yani şey?
Geziyor, burada da geziyor, geziyorlar.
Yani olur.
He he.
Ha.
Hayırlısı olsun ya, yapacak bir şey yok.
Şimdi boğanın sırtına 30 tane yumurta koyduğun zaman devrilmezse o boğa
Olsa mecbur bir
Aynen.
etini almış.
yerden bir yere gelecekler.
Dişi de çıkmışsa kapak oluyor.
Doğrudur. Doğrudur.
Bir de boğanın mesela şu boğanın nesine bakacaksın alırken?
Sana cuma pazar biter biter.
Abi senin ismin neydi?
Yok 15 sattık la.
Salih.
Salih abimiz. Besicisin değil mi?
Şu anda dolu abi.
Bu belli yani. Bu baya baya dolu.
Dolu olduğu zaten belli.
Yok sattılar sattılar.
Haber bizden sana he dayı.
Ha bulun mu? Bakayım.
Hasan da o da aynı yani 12-13 sattı herhalde.
Ha bu. Abone ol. Bak orada bir tane 1200'lük pazarlık var.
Abi önce göğsüne bakacaksın.
Göğsüne.
Evet. Zaten göğsü belli.
Hani 1200 pazar?
Hasan fazla
İstanbul.
Boynu.
müşteri çevre mal müşterisi yok la
En iri boğa bu mu senin abi?
He?
hepsinin var.
En iri boğan bu mu?
Bu zaten şey çadırların kralı abi.
Bu mu çadırdan kralı?
Hı?
Onlar
Hani çadırı dayı
Şurada bir tane daha vardı.
Yani şu anda merkezin kralı bu.
senin.
Adı ne bunun?
Evet çadır da o.
Kral.
Yabancı.
Adı ne diyor? <laughs> Cinsi ne diyor?
Ha buraya gireyim.
Şimdi bu siyah boğa Türk boğası değil mi abi şu?
Yabancı yani.
Ha buraya gireyim hele bak bak.
O iki kişinin malını sattı.
Giriliyor.
İki kişi bir çadır
Ha ha.
Tıklayayım orayı.
tutmuş.
Tıkla tıkla. Üstte bak abone ol var. Abone ol.
Onların malını.
Abone ol var üstte. Gördün mü?
Abone ol ha. Abone olundu.
Ne?
Nasıl?
Tamam, bildirim aç.
Al hadi. Al hadi.
Ne açayım?
Bildirim aç.
He.
Şimdi abi sizin mesela damızlık boğanız var mı ağırda şu anda?
Ulan satar Allah büyüktür ya.
He bak.
He.
O kaç tane damızlık boğanız var?
Amin amin amin.
Bunu bir yaş küçüğü.
Tamam hadi görüşürüz. Hadi Allah'a emanet olun.
O zaman o bundan daha mı şey oluyor? Kaliteli olduğu için mi damızlık yapıyorsunuz? Öyle mi oluyor?
Tabii bundan daha fazla. Daha işlek olduğu için.
Ha.
Hadi. Ne yazıyor sen YouTube kanalında?